Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı Hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop dip dop dop dip dop dop. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir.
Hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamın sırrı Hacının şalgamı.
Oğlum belli mi olur?
Herkes bilsin, öğrensin yeğen. İçtim şu an acının şalgamını. Yerimde duramıyorum.
24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hacının şalgamı içen bilir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü şalgamsız olmaz. Hacının şalgamı içen bilir.
Öldürme hepsini.
Çekiştiği olduğunda böyle bütün çekişti.
Bak kırık ağzında yok yok. Hangisine?